Hep bunu yapmak istemiştim. Günaydın ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yabancı dizi favorilerimden bahsedeceğiz ki ben bu videoyu çok uzun zamandır planlıyorum. Hadi başlayalım. Listemi yaptım. Çok uzun bir liste oldu. O yüzden hızlı hızlı diziyi neden sevdiğimi ve konusunun ne olduğunu anlatıp geçeceğim. Çok uzatmamaya çalışacağım. İnanılmaz seviyorum dizi izlemeyi. Üniversite yıllarımdan beri çok sevdiğim bir şey. Film izlemek de, dizi izlemek de. Ve genelde böyle hayatıma bir şeyler katacak ya güldürecek ya düşündürecek bir şeyler izlemeyi tercih ediyorum. Bugün de bu listeyi size paylaşmak istedim. Eğer yeni bir yabancı dizi arıyorsanız bence bunlardan biri sizin için uygun dizi olabilir. İlk sırada aklıma da ilk gelen, hayatımda da bir numaraya koyduğum en favori dizim Friends. Friends 90'lı yıllarda çekilmiş 6 kişinin, 6 arkadaşın hayatını anlatan böyle biraz komedi, biraz duygusal, tatlış bir dizi aslında. Ben bu diziyi gerçekten çok seviyorum. Her bölümünü 5-6 kere izlemiş olabilirim. Günlük hayatımda sürekli bir oradan bir repliği falan kullanırım. O derece gerçekten seviyorum. Çünkü hem arkadaşlığı hem işte o zamanki mizah anlayışını çok güzel yansıttığını düşünüyorum. Sonradan buna benzer How I Met Your Mother çekildi mesela. Hani benzer konsepti ama o zamanki bir başkaydı bence. Kadro çok iyi, oyunculuklar çok güzel, konular çok şeker. Favorim, favorim. Uzatmayacağım, favorim. İkincisi Gilmore Girls. Gilmore Girls da yine eski bir dizi. Bir anneyle kızın hayatını anlatan küçük bir Amerikan kasabasında geçen böyle birazcık nasıl ya böyle bir hayat olamaz diyebileceğiniz bir dizi. Ben anne kız ilişkisinden dolayı, özellikle de o ikisinin karakterlerinden dolayı çok seviyorum gerçekten diziyi. Bunu da birkaç kere izledim. Annemle izlemeyi çok seviyorum. Bence aile değerlerini ve aile ilişkilerini çok güzel anlatan, çok iç ısıtan bir dizi. Özellikle kadınların daha çok beğenebileceğini düşünüyorum bu diziyi. Hani onu da söylemiş olayım. Aslında yıllar önce izlemeye başladığım, bitirmediğim, bu sene tekrar başlayıp sonunda yakın zamanda bitirdiğim ve favorilerime giren bir dizi bu. Desperate Housewives. Sakın yanlış anlaşılma olmasın. Umutsuz ev kadınları diye kadınlara hitap eden bir dizi değil bu. Yani işin içinde sırlar, işte dramalar, entrikalar falan, yani konuyu nereden bulmuşlar oluyorum. Her bölümde bu da oldu ya, bunu nereden <laughs> bulmuşlar falan oldum. Oyunculukları da çok beğendim, konuları da çok beğendim, çok sürükleyici buldum. Biz ailecek izledik. Yani o da çok güzeldi. Sanırım bir Türk versiyonu da yapıldı bunun ama onu izlememiştim ben. Bunu çok beğendim. Çok çok beğendim. Yine yakın zamanda izlediğim ve çok beğendiğim bir dizi Dark. Dark aslında bir Alman dizisi ve Almanca izledik biz İngilizce altyazıyla. Bu çok enteresan bir dizi <laughs> gerçekten. Kadın erkek fark etmez. Hepinizin çok beğeneceğini düşünüyorum. Eğer ki böyle birazcık daha felsefi, böyle birazcık daha Karanlık <laughs> dizilerden hoşlanıyorsanız. Bunun konusu birazcık böyle zamanda yolculuk gibi diyeyim. Ya konusunu anlattığım anda direkt spoiler vermiş olacağım. O yüzden çok girmemem lazım. Ama böyle web sitesine falan bir bakarsanız wow diyeceğinize eminim. Diziyi anlamak için, ki bunu bana bu diziyi tavsiye eden arkadaş söylemişti. Diziyi anlamak bayağı bir zaman <laughs> alıyor konuyu. Hatta izlerken yorumlarda da gördüm anca anladım <laughs> falan diye. Ve gerçekten çok kompleks bir örgüsü var. Sırf bunun için bile izlenir. Ben dediğim gibi böyle kompleks örgüsü olan, düşündüren dizileri de çok seviyorum. O yüzden Dark'ta favorilerden bir tanesi. Chuck, geçtiğimiz sene izlediğimiz komedi dizisi. Hafif bir dizi. Bir gizli ajanı anlatıyor. Gizli ajan olmayan bir gizli ajanı anlatıyor. Hani böyle hafif yemeklerde izlenecek tatlış bir komedi arıyorsanız bence fena değildi. Ve sonlarına doğru falan bayağı sardık ve kendimizi de adapte ettik <laughs> galiba. Karakterlerle yaşamaya başladık falan ama hani bir süper ajan falan gibi bir konsepti var. Öyle çok gerçekçi olmayan bir dizi ama dediğim gibi tatlış bir komedi. O yüzden onu da önerebilirim. Böyle atıştırmalık olarak. Game of Thrones'u söylememe bile gerek yok bence. Ben bu dizinin 3. sezonunu mu bir arasını full atladım. İzlemedim yani. Çünkü artık böyle öf, hani hep aynı şeyler, sürekli birileri ölüyor <laughs> falan modundaydım. Ama sonradan geri yakaladım ve finallerini canlı izledik. Yani gece uyumadık. Amerika'da yayınlandığı saatte canlı canlı izledik. Bence değer bir dizi. İzlenebilir bir dizi kesinlikle. Yani izlenebilir değil, bayağı güzel bir dizi. Ama sabır gerekiyor bence ara bazı bölümlerinde. Yine de yani izlenir izlenir. Fena değildi. Güzeldi. Eskilerden bir dizi Breaking Bad. Breaking Bad de çok popüler olan bir dizi. Kadın erkek fark etmez. Çok ilgiyle izleyeceğinizi, merakla izleyeceğinizi düşünüyorum. Çaresiz bir babanın çocukları için ve para için neler yapabileceğini gösteren çok böyle enteresan bir aksiyon dizisi aslında. Babil'i izliyor musunuz bu arada ya? Ben başlarını falan biraz ona benzettim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben çok beğenmiştim diziyi ki yorumlar falan da çok iyi bu arada. Size buradan bitiyor. Eğer buraya kadar izlediyseniz bu trailerlar, fragmanlar için bir YouTube kanalı var. Screen Junkies diye. Ve Honest Trailers diyorlar. Yani dürüst fragmanlar. Bütün bu dizilerle, filmlerle ilgili komedi fragmanlar çekiyorlar. Ama oradan gerçekten dizinin iyi mi kötü mü olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bazıları spoiler da içeriyor bazen. Mesela Breaking Bad için yaptıkları şey çok iyiydi. Honest Trailers çok iyiydi. O da eğlenceli bir YouTube kanal önerisi olsun <laughs> burada. Bir sonraki favorilerim ötesinden yine. Hepsi favorim aslında bunların ama Alias. O da Lost'u izlediyseniz ki o da bu listede var. Lost'un yapımcısının Lost'tan önce çektiği dizi ki bence Lost'u bu diziden kalanlarla yapmış yani. Bu dizi bence çok daha iyi. Bir yine ajan, CIA ajanıydı galiba.
Jennifer Garner. İnanılmaz güzel bir dizi, inanılmaz akıcı bir dizi. Lost'ta da Alias'ta da finallere doğru beklentilerinizi düşürün derim ben. Bence o adam <laughs> kapatmayı çok bilmiyor. <laughs> Ama o ana kadar her şey çok güzel. Yani baya baya güzel bir dizi. Eski ama söyleyeyim. Eski biraz. Brain Games, Netflix'te izlediğimiz bir diziydi bu. Beyin oyunları. Aslında hani beynimizdeki birçok fonksiyonu güzel ve eğlenceli bir şekilde anlatan birazcık eğitimsel, belgeselimsi bir dizi. Çok çok verimli olduğunu düşünüyorum. Kendinle ilgili çok şey öğrenebileceğini düşünüyorum. O yüzden Brain Games eğer ilginizi çekiyorsa, böyle biraz daha diyorum ya belgeselimsi, böyle bir kelime varsa. Ama yine de çok zevkli. Yani izlemesi keyifli bir dizi, sıkmıyor gerçekten. O yüzden ona da bir bakabilirsiniz. Bir sonraki korku diyelim buna. İşte zombiler, yaratıklar falan filan ki ben severim. Ben böyle dizi de severim, film de severim. Önerilerinizi de bekliyorum aşağıya. Supernatural. Hem o kardeşlerin ilişkisi, hem konu, hem yine sürekli bir sürü şeyin oluyor oluşu. Hem de ne bileyim adamlar çok yakışıklı. <laughs> Yok yok, o yüzden değil. Bu da çok akıcıydı benim için. Ama hani ne aldın bundan dersen bu da sadece keyif için izlenebilecek bir dizi bence. Bitirdim mi? Hala bitiremedim. Çünkü acayip uzun yani. 10 sezon mu? Öyle bir şey yani. Ama kesinlikle eğer ilgileniyorsanız bence hani böyle doğaüstü dizilerle ilgileniyorsanız bence buna da bir bakın. Değişik tatlı bir dizi. Hatta şöyle de bir enteresanlık var. Gilmore Girls'de oynayan adamlardan bir tanesi, başrollerden bir tanesini oynuyor. Ben o karakteri de yani o aktörü de çok severim. O yüzden de böyle birazcık çekmiş olabilir. Yine uzun yılların favorisi Sex and the City. Bunu da ben böyle bayağı bir kere izledim. Filmlerini de, dizilerini de. Buradaki izleme amacım da tabii ki yani New York, o ayrı. Kız arkadaşlık. Yani o arkadaşların arasındaki ilişki, onların kendi hayatlarında yaşadığı şeyler, moda inanılmaz kesinlikle. Ve bir şekilde her bir bölümde böyle bir konuyu işliyor ve kapatıyor olmaları, işte kadın erkek ilişkileri de olsa, özellikle dediğim gibi kız arkadaş ilişkileri benim çok sevdiğim bir dizi. Bunu da çok erkeğin sevdiğini duymadım. Genelde kadınların daha çok sevdiğini duydum. Eğer katılmıyorsanız merak ediyorum bu yorumu da ama benim açımdan her kadının izlemesi gereken dizilerden bir tanesi. Ben öyle böyle sevmiyorum. Ama eşim mesela pek katılmıyor bu fikrime. <laughs> Yakın zamanda izlediğimiz, başlarını çok beğendiğimiz bir dizi Hannibal. Bayağı bu Hannibal Lecter'ın bizim Kuzuların Sessizliğinden tanıdığımız karakterin dizisi. Oyuncu çok iyiydi. En başları çok iyiydi gerçekten. Eğer o film serisi sevdiğiniz bir seri ise diziye de bir bakabilirsiniz bence. Ana roldeki karakter Yeterli bence izlemek için. Üniversite zamanlarımdan kalan bir favori bu da Dr. House. Gerçi dizinin adı House. Evet, dizinin adı House. Adamın adı Dr. House. Medikal bir dizi. Medikal dizileri de çok seviyorum. Medikal dizi olup da bir yandan böyle psikolojik, bir yandan drama, bir yandan yani çok güzel. Oradaki karakter de çok güzel ve <laughs> çok enteresan bir bilgi vereyim size. Adam aslında gayet Amerikan değil ama Amerikan aksanı yardırıyor. Sırf onun için bile ben böyle aa nasıl konuşuyor ki falan diye izlemiştim. Her bir bölümde daha önce teşhisi yapılamayan bir hastanın teşhisini yapıyor adam ve hep böyle çok enteresan hastalıklar ve problemler buluyor. Onun için bile izlenir. Hani aa öyle bir şey de mi varmış <laughs> falan demek için bile izlenir. Çok güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum House'un. Tekrar dönüp izlemeyi de düşünüyorum bu arada baştan sona. Demin bahsetmiştim, yazmasam olmazdı. Lost benim üniversite yıllarımın <laughs> favori dizisi. Tabii ki hani dedim ya sonuna doğru böyle biraz değişik oldu ama genel olarak konsept, akıcılık, işte oradaki aksiyon bence böyle sevgilinle oturup izleyebileceğin ya da işte ne bileyim tek başına böyle sürükleyici bir şekilde izleyebileceğin güzel bir dizi Lost'ta. Macera, drama, aksiyon diyebiliriz sanırım konusuna. Sherlock Holmes'u seviyorsanız eğer Elementary'e bakabilirsiniz. Lucy Liu oynuyor orada da. Değişik, değişik bir açıdan işlemişler Sherlock Holmes'u. Ben buraya geldiğimden beri, Londra'ya taşındığımdan beri daha birçok ilgileniyorum. Benedict Cumberbatch gibi değil. O bambaşka bir yerde yani o adam. Ama bu dizi de yine özellikle başları çok keyifliydi. Eğer böyle dedektif dizileri seviyorsanız buna bakabilirsiniz. Şu anda izlediğimiz bir dizi bu. Sezonu bittiği için çok üzgünüm gerçekten. O da Upload. Yani wow bence. Konusu bütün bilinçaltınızı bir sisteme yüklüyorsunuz. Tabii gelecekte geçiyor ve bir upload olarak, yani bir yüklenmiş bir bilinçaltı olarak hayatınıza sanal ortamda devam ediyorsunuz ve gerçek hayatla bağlantınız var. Böyle FaceTime falan yapabiliyorsunuz. Çok enteresan. <laughs> Yani çok çok enteresan. Gerçekten çok enteresan. Çok uzakta bir ihtimal olmadığını da düşünüyorum. Özellikle öyle bilim kurgu ve çok, çok tuhaf ya. Ne bileyim yani düşünsene ölüyorsun ama ölmüyorsun ama fiziksel olarak ölüyorsun. İşte ne bileyim böyle bir değişik bir kıyafet giyip o ölülerin olduğu <laughs> uploadların olduğu yere gidip böyle his yaşayabiliyor. Çok tuhaf. Çok tuhaf yani ama bayağı başarılı. Fütüristik sevenlere ciddi tavsiye. Yine tatlış bir aile dizisi Life in Pieces. Çok büyük bir ailenin 4 farklı koldan, yani 3 kardeş ve anne babanın 4 farklı koldan anlatıldığı çok gerçekten sıcak bir aile dizisi. Aileyle çok güzel izlenir. Onun da bittiğine üzülmüştüm sezonu bittiğinde. Bekliyorum, tekrar devam edeceğim. Hani Komedi gibi birazcık ama evet, güzel. Güzel bir komedi, tatlı. Of, bu sonrakini de ne heyecanla izledim ya. Böyle televizyon dünyasından çok sevdiğin karakter, özellikle kadın karakter diye sorsanız bu dizinin başrolündeki kadın kesin girer. Yani aktör değil, o karakter girer. O da Olivia Pope. Dizinin adı Scandal. Olağanüstü oynadı. Yani olağanüstü bir karakter ya. Böyle <laughs> çok iyi Olivia Pope. Kıyafetleri falan çok iyi mesela. Konumuz politik bir drama bu ve o zamanlarda dünyada, özellikle Amerika'da yaşanan politik olaylara çok büyük benzerlik gösterdi. İnanılmaz enteresandı. İşte seçimler, o Beyaz Saray'da olup biten politik kavgalar, arkada bizim görmediğimiz, hani tabii ki fantezi ürünü de işte görmeyebileceğimiz değişik değişik, yani inanılmaz skandal. Tam dizinin adı çok olmuş yani, tam bir skandal. Bu da işte kadın erkek fark etmez, aileyle falan çok güzel izlenecek bir dizi bence. Ve dedim ya, yani televizyon dünyasının en güçlü kadın karakterleri diye sorsalar kesinlikle sayacağım isimlerden bir tanesi. Sırf o kadın için izlenir. Sırf. Bunun Türkçesi çekildi diye biliyorum. Ben Türkçesini izlemedim ama orijinal versiyonuna hayranım. Revenge konusuyla, oyunculuğuyla, sonuyla, her şeyle çok iyiydi. Bir dramadan bahsediyoruz burada da. Bayağı akıcı ve bayağı güzeldi. Dedim ya, oyunculuklar falan da çok iyiydi. Yine böyle kadın erkek işte sevgilinizle falan izleyebileceğiniz değişik, gergin bir dizi. Ben bir daha olsa bir daha baştan oturur izlerim. Keşke sonunu bilmesem falan diye düşünüyorum. Ama çok heyecan verici bir dizi bence. Çok sürükleyici. Bir diğer sürükleyici dizi How to Get Away with Murder. O da işte çok başından anlayacaksınız zaten. Spoiler olmayacak. O yüzden verebilirim. Nasıl birini öldürüp nasıl hapse girmezsiniz gibi. Hani <laughs> enteresan açıkladım, açıklayamadım. Değişik değişik bir dizi. Bu dizinin sonu Scandal'ın sonuyla birleşti. Çok garip bir şey yaptılar. İki dizinin sonunu birleştirdiler gibi, böyle karakterler birbirine falan gitti. Scandal mı bu mu? Kesinlikle Scandal. Ama bunun da özellikle ilk sezonları oldukça başarılıydı. Yine burada çok güçlü bir kadın karakter görüyorsunuz ki genel bir tema bu benim favorilerim arasında sanki. Bu da yine gerilim, drama gibi bir kategoriye sokulabilir bence. Yine eskilere gidiyorum ve İngilizlere gidiyorum. Burada yaşamanın da getirdiği fikirlerdi bunlar ama ben bu dizileri ta Türkiye'de, İsviçre'de yaşarken, Türkiye'de yaşarken izlemiştim. Biri IT Crowd, bayağı IT departmanında çalışan <laughs> insanların bayağı geyik bir komedisi. Ama şey falan çok güzel mesela. O da günlük hayatımda kullandığım şeylerden bir tanesi. Birisi işte bilgisayarım çalışmıyor, bozuldu denince <laughs> otomatik olarak kapatıp açmayı denedin mi? Orada da şey oluyor. Arıyorlar IT departmanını. Telefon açıyor adam şu şekilde. Kapatıp açmayı denediniz mi? <laughs> Computer says no. Çok değişik. Bayağı İngiliz komedisi ki bu arada ben buraya geldikten sonra öğrendim. İngilizler komedileriyle çok gurur duyuyorlar. Yani Amerikalıların komedilerine falan hep böyle şeklinde bakıyorlar. Bayağı da iyiler. Yani buranın stand-upçıları falan da çok iyi. Bunu da ayrı bir videoda konuşmalıyız bence. Çünkü Böyle Cem Yılmaz'a çok benzeyen biri var burada ve Cem Yılmaz'dan daha eski. Bilmiyorum. Bir diğer İngiliz dizisi de yine bir komedi, yine İngiliz mizahı dolu dolu bir dizi. Kısa da bir dizi yanlış hatırlamıyorsam. Coupling. Çiftler arası etkileşimler. Birazcık How I Met Your Mother'a benziyor, birazcık Friends'e benziyor ama kesinlikle İngiliz mizahı yani kesinlikle. O da çok eski ya. 80'ler olabilir mi o? 90'ların başı 80'ler mi? Güzel. O da güzel. Tatlı ve hafif, hafif bir dizi. Yine üniversite yıllarımdan Heroes. Şu aralar The Boys diye bir diziyi izliyoruz. Çok ağır grafik içeriyor. <laughs> O yüzden onu önermedim. Ama Heroes mesela süper kahraman dizisi seviyorsanız güzel bir diziydi. Değişik bir diziydi. Yine dönüp de izleyeceğim dizilerden bir tanesi olabilir. Özellikle eşimle. O çok seviyor süper kahraman. Biz zaten yakın zamanda geçen sene Marvel'ın bütün bu serisini kronolojik sıraya koyup tekrar izledik. Filmlerden bahsediyorum. O yüzden eğer böyle süper kahraman seviyorsanız ya da seven biriyle bir dizi arıyorsanız Heroes o dizi olabilir. Bitmek üzere söz. Money Heist bu Türkçe'ye de çevrildi diye biliyorum. Adını hatırlayacağım şimdi. La Casa de Papel'den bahsediyorum tabii ki. <laughs> Olağanüstü değil miydi? Kimler izledi ya? Çok güzel bir diziydi bence. Yani bir banka soygunu anlatılıyor. İnanılmaz güzel. İspanyol dizisi, İspanyolca. İki tane dizi önerdim ana dili İngilizce olmayan. Biri Dark, biri de bu. Ama hiç rahatsız etmesin. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bence orijinal dillerinde izleyip altyazılı versiyonu bulmanız lazım. Öyle daha güzel anlaşılıyor duygusu. Ben dublaja son derece karşıyım. Bu da eğer izlemediyseniz <laughs> La Casa de Papel. Herkesle oturup izleyebileceğiniz bir dizi bence. Çocuklar hariç belki. Güzel bir aksiyon. Uf, korkulara geldik şimdi ama bunlar ciddi korku. Yani ay işte zombi falan değil. Baya baya korku. Ben tek başıma izleyemem öyle diyeyim yani ki çok severim korku filmi izlemeyi. Bu arada gerçekten önerilerinizi bekliyorum ya. Şöyle sağlam korku filmi. Gerçekten isterim ya da dizisi. The Haunting of Hill House. Yani ne yapacağımı bilemedim dizi boyunca. Bir bölümü arada işte 8 dakikalık bir yeri mi 18 dakikalık bir yeri mi tam hatırlamıyorum. Hiç kesmeden çekilmiş. Yani düşünün bu YouTube videosunda bile kaç kere durdum ve kestim gördünüz. Hiç kesmeden kamera dönüyor bir de. İnsanlar kıyafet değiştirip geri geliyorlar falan. İnanılmaz bir başarı. Yani çekim anlamında da o bölümünde yaptıkları o olay böyle hala kesilmedi, hala görüntü değişmedi, hala değişmedi falan diye şok olarak izledim. Yani belki bunu kendim video ürettiğim için böyle izledim ama konu gerçekten çok iyi ve çok korkutucu ya. <laughs> Çok korkutucu. Bir diğer korku dizisi, favorisi American Horror Story. Bunun da her sezonu bir konu anlatıyor. Sanki her sezonunu ayrı bir dizi gibi düşünebilirsiniz yani. Bazı sezonları olağanüstü değildi ama genel olarak Çok iyiydi. <laughs> Yani çok iyiydi. Ve hep aynı oyuncular her sezonda farklı karakterleri oynuyorlar ve hepsinde de çok iyi oturuyorlar. Ona da bir şoka giriyorsun. Bence çok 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 başarılı bir korku dizisi. Ve bence yeterince popüler olmadı yani, duyulmadı. O yüzden siz bir bakabilirsiniz. Çok yakın zamanda çıkan bir dizi bu. Scandal'ın başrolünü oynayan kadının oynadığı bir dizi ki oradaki haliyle buradaki halinin alakası bile yok. Little Fires Everywhere. Kitabı da yapıldı, kitabı da çıktı. Kitabının üzerine galiba dizisi çıktı sanırım. Çok iyiydi ya. Yani burada da inanılmaz bir psikolojik moda girdim ben. Kim haklı, kim değil, kim iyi, kim kötü, ne oluyor yani şeklinde ve gerçek hayata çok benzettim o yüzden de. Bayağı düşündürttü beni bu dizi. Annelikle ilgili özellikle çok düşündürteceğini düşünüyorum izleyenleri. Ve gerçek hayata şey anlamda çok benziyor. Hani bir dizi izlersiniz, çok nettir yani, bu kötü karakter, bu iyi karakter falan. Burada öyle değil. Burada gerçek hayat gibi herkeste bir iyilik ve bir kötülük var ve durumlara göre herkese bir hak veriyorsunuz ve hiç kimseye bir hak veremiyorsunuz ve çok düşündürttü bu beni. Çok çok etkiledi. O yüzden eklemek istedim bu listeye. Little Fires Everywhere. Güzeldi. Ve son olarak yine hafif bir komedi öneriyorum. O da The Good Place. Bayağı cennet ve cehennem üzerine bir komedi. Çok hafif bir dizi dediğim gibi. Ama enteresan bir bakış açısıyla işlemişler. O yüzden ben böyle birazcık değişik komedileri seviyorum sanırım. Böyle çok suratında böyle değil de <laughs> birazcık daha ne bileyim değişik <laughs> diyelim. İzleyince anlayacaksınız zaten. Son favorim de The Good Place. Umarım unutmamışımdır. Sanki saatlerdir konuşuyor gibiyim ve sanki hala bir şey unutmuş gibiyim. Sizin önerilerinizi de dediğim gibi 1 milyon kere sordum herhalde ama aşağıya bekliyorum. Çok merak ediyorum. Konularıyla yazarsanız çok sevinirim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hangisine başlayacağınızı da çok merak ediyorum bundan sonra. Beraber açıp dizi mi izlesek ya? Böyle canlı yayında. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer ilk defa geldiyseniz kanala abone olup ailemize katılırsanız çok sevinirim. Önümüzdeki çarşamba başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.